Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Zülhicce ayının ilk on gününün her gecesinde kılacağımız, her gecesinde kılamazsak bir gecesinde dahi kılacağımız çok önemli bir namazı bugün sizlerle paylaşacağız. İnşallah Rabbim cümlemize bu namazı en güzel şekilde kılmaya muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ali Efendimiz'den rivayet olunuyor. Abdülkadir Geylani bu hadis-i şerifi rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Zülhicce'nin onu girdiği zaman, yani pazar günü, bu sene pazar günüyle girmiş oluyor kıymetli kardeşlerim. Pazar günü on bir Temmuz pazar günü Zilhicce'nin e, biri olmuş oluyor kıymetli kardeşlerim. E, bu ilk on girdiği zaman, yani on bir Temmuz pazar günü efendim artık gecesinden, yani cum, e, cumartesi günü akşam namazdan sonra girmiş oluyor. Girdiği zaman ibadete gayretli olun. Çünkü o günler Allahu Teala'nın faziletli kıldığı ve gecesinin hürmetine, gündüzün hürmetine eş yaptığı günlerdir. Zaten gerideki videolarda ne kadar faziletli olduklarını anlattı kıymetli kardeşlerim. Her kim on gecelerden birinde, yani şimdi on gecelerin birinde söyleyecek, birinde kılınanın müjdesi var. Bir de her gece kılanın müjdesi var. Bir de Arefe'de kılanın müjdesi var. Her gece kılan bütün müjdeleri toplamış olur. Ama bir gecesinde bile namazı kılsa müjdesini almış olur kıymetli kardeşlerim. Evet, her kim on gecelerden birinde gecenin son üçte biri kaldığında, yani gecenin son üçte biri kaldığında ne demek? E, geceye hemen e, şöyle hesaplayacaksınız. Kaçta akşam namazı giriyor? Diyelim e, dokuzda. Kaçta imsak oluyor? Üç buçukta. Kaç saat var? Arada altı buçuk saat. Altı buçuk saatin üç, üçe bölersen ne yapar? iki saat. Düz hesap yapalım. Yani akşam namazından sonra efendim son üçte biri için ne olacak? dört saat geçince efendim son üçte biri kalmış olacak. Yani e, birden sonra diyelim. Gece birden sonra. Yani biz ne yapalım? İmsa, imsak üç buçuk mu? E, iki buçukta, üçte, üç çeyrekte, imsağa yakın, yani son üçte biri kaldığı zamanda bu namazı kılarsa nasıl kılacak bu namazı? Dört rekat namaz kılacak. Efendim e, gece olduğu için iki rekatta bir selam vererek iki rekat iki rekat olarak kılacağız. Efendim her rekatta Fatiha, Fatiha'dan sonra bir felak, bir nas, üç ihlas. Bak hepsini biliyorsunuz. Bir felak okunacak. Bir nas okunacak. Ondan sonra üç ihlas okunacak. Sonra da Ayetel Kürsi okunacak. Sadece ihlas üç defa. Diğerlere bir defa okunacak. Her rekatta bu sureleri okuyacak. Ve bunu diyor her rekatta tekrar eder. Namazı bitirince ellerini kaldıracak. Yani e, iki rekatta bir selam vererek dört rekat kılacağız.
Birinci rekatta efendim Sübhaneke'yi zaten her e, şeyde okuyoruz. İlk namaza başlayınca Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha, Felak, Nas, üç İhlas, bir Ayetel Kürsi. Aralarda Besmele de gerekmez. Ondan sonra rükû, secde, ikinci rekata kalkacağız. Fatiha, Felak, Nas, üç İhlas, bir Ayetel Kürsi. E, rükûlar, secdeler, selam vereceğiz. İki rekat kılındı. Aynı şekilde iki rekat daha kılacağız. Dört rekat olduktan sonra namaz bitti. Ellerini kaldıracak buyuruyor. İnşallah bunu ekrana koyarız duayı. Açıklama kısmına koyarız. İnşallah oradan bakarsın. Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhane zil kudreti vel melekut, Subhanallahil hayyillezî la yemut, la ilahe illa ve yuhyi ve yumit, ve huve hayyul la yemut diye devam eden üç dört satırlık bir dua. Zikir, çok büyük zikirler. Hiç ölmeyecek olan Allah'a tesbih ederim diyorsun. İşte ondan başka ilah olmadığını söylüyorsun. Ee, böyle bu manalara gelen bu tesbihatları yaptığın zaman buyuruyor ki sallallahu teala aleyhi ve sellem, kim bu namazı bu şekilde kılarsa, haram olan Beytullah hac etmiş, Kabe-i Muazzama'ya gidemiyoruz. Hac etmiş, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret etmiş ve Allah yolunda cihad etmiş kimseler kadar sevap ihsan edilir. Sanki haccını yapmış, yani hac ondan düşmez. Fazilet olarak, sevap olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrini ziyaret etmiş ve Allah yolunda cihad etmiş gibi olur. Bu kişi Allah-u Teala'dan ne isterse mutlaka kendisine verilir. Hacet namazı aynı zamanda. Eş mi istiyorsun, evlat mı istiyorsun, iş mi istiyorsun, sağlık mı istiyorsun, sıhhat mi istiyorsun, afiyet mi istiyorsun? Ne istiyorsun? İmanla ölmek mi istiyorsun? İslam üzere yaşamak mı istiyorsun? Çoluğun çocuğun ıslahını mı istiyorsun? Eşinin ıslahını mı istiyorsun? Ne istiyorsan? Maddi, manevi, dünyevi, uhravi. Burada dünyalık veya ahiretlik şart da yok. Ne isterse buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, mutlaka kendisine verilir. Bu namazı on gecenin her birinde kılarsa, on bir Temmuz pazardan başladı sonuna kadar. Tabii ki gece olduğu için on Temmuz akşam namazından sonra. Tamam mı? Cumartesi günü akşamdan başlayacaksın. Ta bayram sabahının gecesine kadar efendim devam ederse. Bazıları meraklı oluyor. Rabbim cümlemize nasip eylesin kardeşlerim. Kılarsa, on gecenin tamamında kılarsa Allah-u Teala onu Firdevs-i Alâ'ya yerleştirir. Kendisinden her günahı siler. Efendim Ve ona bir münadi tarafından geçmiş günahların silindiği, amel işlemeye yeniden başla denilir. Görüyor musunuz kardeşlerim? Ama tabii ki bildiğimiz kul haklarımız varsa onları iade etmemiz gerekiyor. Arefe günü olduğunda gündüzün, gündüzü oruca niyet eder. Arefe'nin orucunu diğer videolarda anlatacağız. Mutlaka oruçlu olalım kardeşlerim. Arefe'nin gündüzünde oruç tutacak. Arefe'nin gecesinde bu namazı kılarsa, gecesinde e, bu namazı kılar, bu duayı yapar. Onu açıklamaya koyacağız. Allahu Teala'nın huzurunda çokça yalvarış yakarışta bulunursa, yani namazdan sonra Allah'a bu zikirleri yapacağız. Ondan sonra bildiğimiz dualarla hayırlı muratlarımız için Allahu Teala'ya yalvaracağız. Yalvarırsa Allahu Teala, ey meleklerim şahit olun ki gerçekten ben bu kulumu bağışladım ve onu beytime hac yapanlara ortak ettim buyurur. Bunun üzerine melekler namazı ve dua sayesinde Allahu Teala'nın bu kuluna verdiği nimetlerden, cennetteki mükafatlardan dolayı çokça sevinirler buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, inşallah anlaşım, anlaşılmıştır mesele. Rabbim bu namazı da e, kılmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.